Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Az, biraz yamuk mu duruyorsunuz? Umarım düzgündür şu an çünkü arka kameradan çekiyorum ve görmüyorum. Ee, az önce de böyle bir tane video çekiyordum ve yanlışlıkla kaydı başlatmayı unutmuşum ve çekmemişim o videoyu. <laughs> O biraz üzücüydü benim için. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu çekeceğiz. Uzun olarak soru cevap videosu çekmedim büyük ihtimalle ve ben soru cevap videolarını çekmeyi çok seviyorum. Çünkü siz merak ettiğiniz şeylere ulaşabiliyorsunuz. Yani bütün sorularınızın cevaplarına, hani aklınıza takılan, gece yatarken işte acaba Begüm şu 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 ne yapıyor, işte sınavları nasıl falan merak ettiğiniz her şeye e, bu videolar sayesinde ulaşabiliyorsunuz. Hem de ben soru cevap çekmeye bayılıyorum çünkü zaten konuşmayı çok seviyorum. Böyle karşımda sizi hayal edip bir yirmi iki binlik bir kişiyi hayal edip konuşmak <laughs> beni geriyor aslında ama e, konuşması çok zevkli ve bugün o yüzden sizin sorularınızı cevaplayacağız. Instagram'dan sorularınızı aldım, yani S S'lerini aldım. Hepsini tabletime aktardım ve bunları cevaplayacağız bugün sizlerle. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, ilk sorumuz sosyal hayatın okulla birlikte yürütebiliyor musun? Şöyle bir şey, ya benim sosyal hayatım olmasa, ben hiç dışarıya çıkmasam ben okul hayatımı yürütemem. O yüzden sosyal hayatım için ayrı bir zaman ayırıyorum. Yani bu biraz zor oluyor mu? Tabii ki oluyor. Çünkü yani o saatte atıyorum hazırlanması, gitmesi, yolu çekmesi, orada oturması, eve dönmesi, yorgunluğunu atması bütün günüm bitiyor. Hani atıyorum arkadaşlarımla bir de buluşacağım. Ondan önce hazırlanması ki ben tam hazırlanıp böyle bütün gün hani saat bir olmasını bekleyen tiplerden böyle hazırlanıp bekliyorum. O yüzden benim bütün günüm çöp oluyor aslında. Ama ben gidip sosyal bataryamı iyi bir şekilde doldurduktan sonra e, okuluma daha iyi bir şekilde odaklanabiliyorum. Bu yüzden de aslında çok fazla bir şekilde e, kütüphaneye gidiyorum. Yani insan yüzü görmek beni mutlu ediyor arkadaşlar. Sosyal hayatım olmasa okulum asla yürümez. Bazı insanlara garip gelebilir ama ben sosyal bir insanım. Sosyal bir kelebeğim yani. Ve sosyal hayat içerisinde olmayı, arkadaşlarımla bir kafeye gidip oturmayı ya da ailemle, yani sadece arkadaş bazında değil ailemle gidip kahve içmek, yemek yemek, dışarıda olmak beni mutlu ediyor. Ya da arkadaşlarımı eve çağırmak. Beni nereye çağırırsanız ben işim olsa bile gelirim. Yani mesela atıyorum video editlemem <laughs> gerekiyor. Mesela çarşamba, cumartesi video günlerimiz. Video yetiştirmem gerekiyor ama siz beni çağırırsanız eğer ki ben dayanamam. Kesin gelirim yani. Kesin gelirim. Ee, o yüzden yürütme yürütebiliyorum. Çünkü ayrıyetten bir zaman ayırıyorum onun için. Atıyorum haftanın bir günü buluşacaksam sınav zamanlarında, hani okul zamanlarında daha yoğun olduğum için perşembe günü buluşacağım atıyorum. Perşembe günü hiç ders çalışmayacakmışım gibi bir program yapıyorum kendime. O gün yapmam gerekenleri ya da yapıyorum programımı, o gün yapmam gerekenleri diğer günlere aktarıyorum. E, o şekilde bir ayarlama yapabiliyorum. E, onuncu sınıfım ve ben de T M seçeceğim. Yani eşit ağırlık seçeceğim. on bire geçmeden bana önerileri neler? Direkt hani T M bazında değil de bütün ondan on bire geçen herkes için söyleyebileceğim şeyler var. E, önerebileceğim en önemli şey problemleri ve geometriyi halletmek. Geometriyi halletmek dediğim dokuzda gördüğünüz üçgenleri halletmek. Çünkü onuncu sınıflar ikinci dönemde ağlayarak çokgenler çalışmaya çalışabilirsiniz. Çünkü üçgenleri bilmiyorsanız eğer ki bizim gibi online dönemden geçtiyseniz hele <laughs> online dönemden geçmediniz ama bizimki çok zorluydu ve biz üçgenleri hiç bilmeden çokgenleri yapmaya çalışıyorduk. Ama zaten çokgenlerin içine kare veriyor adam size ve onun bir kenarını üçgenle kesiştiriyor ve üçgenin özelliğini soruyor orada size aslında ama siz üçgenin özelliğini bilmiyorsunuz. O yüzden de yapamıyorsunuz zaten.
Bir dakika su içmem gerekiyor. Arda arda çok fazla bir şekilde konuşunca dilim damağım kuruyor gerçekten. Ee, ve bu yüzden de üçgenleri yani geometriyi halletmek, bir geometri kaynağı alın kendinize. Bunu sadece on bazında düşünmeyin. on ikiye kadar çözebilirsiniz. Çünkü geometrinin konularında üçgenler var. Şu an çözebilirsiniz. Çokgenler var. onuncu sınıfın sonunda göreceksiniz. Ve e, daha sonrasında analitik geometri var onun içinde. on birde göreceksiniz. Çember var. Çemberi ne zaman göreceğinizi bilmiyorum. Ben de daha görmediğime göre. <laughs> Yani ya on birin son, on birin sonunda göreceğiz büyük ihtimalle. Her konuda çok çok önemli bir konu. Paragraf ve problem ve üçgen. Yani bu üçlüyü halledin doğru düzgün bir şekilde. Hiçbir eksiğiniz kalmaz. Bunları yaparsanız eğer çok faydalı olacak. Sadece T M bazında değil, sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil, herkes için verebileceğim öneriler bunlar. Sınavlardan kaç aldım? Birkaç sınavım açıklandı. Zaten hepsi tam olarak açıklanmadı ama sınavlarımı dönemin sonunda toplu bir şekilde e-okul notlarıma bakıyoruz tarzında bir videoda açıklıyorum hepsini. E, o zaman görürsünüz kaç aldığımı. onuncu sınıfa geri dönme şansım olsa kesin yaparım dediği şey. Üçgenlere çalışmak. Üçgenlere çalışmak. Üçgenlere çok çalışmak. Gerçekten çok psikolojim bozuk bu konuda. Çünkü hala halledemiyorum. Hala halledemiyorum ve onuncu sınıftaki o boşlukta, ilk dönemdeki boşluğumda üçgenleri halletseydim şu anda hayatımdaki hem netlerimdeki artışlar hem e, psikolojimdeki bir düzelme, her şey konusunda yani üçgenler psikolojimi alt üst etti. Gerçekten gidin <laughs> üçgenlere çalışın. Yani yapacağım tek şey bu olurdu büyük ihtimalle. Tek çocuk musun? Ya da abin evde yok mu? Neden hiç görmüyoruz tarzında sorular. Tek çocuk değilim. Bir tane abim var. E, abimi evde hiç görmüyorsunuz gibi bir şey değil aslında. Ben sadece kendimi çekiyorum. Yani bu oda haricinde yaşanan bu evdeki hiçbir şey bilemezsiniz. Çünkü ben sadece bu odanın içerisinde olan şeyleri çekiyorum. Yani abim tabii ki evde, babam da evde, annem de evde ama onları da görmüyorsunuz. Çünkü e, onları paylaşmıyorum kanalımda. O yüzden görmüyorsunuz. Yani hayatım sadece bu odanın içerisinde gördüğünüz şeylerden ibaret oluyor. Ama o ibaretmiş gibi gözüküyor ya da ders çalışma günlüklerinde sadece ders çalışan bir öğrenciymiş gibi gözüküyor aslında ama ben çok sosyal bir insanım ya da abim var. Abim eve geliyor tabii ki. Yani evde yaşayan bir insan sonuç olarak. Ama onu da görmüyorsunuz çünkü paylaşmıyorum bazı şeyleri. Çalışma planını bizimle paylaşır mısın? Çalışma planımı her hafta düzenli bir şekilde paylaşıyorum. Çünkü ben Kant Akademi'den ko- koçluk almaya başladım. Bunu biliyorsunuzdur ve hatta en son ara tatil planımı paylaştım. Galiba o olabilir. Yani en son paylaştığımız koçluk videosunu şuraya da şuraya koyacağım. İzleyebilirsiniz. Bütün haftalık planlarımı oradan ulaşabilirsiniz ve aslında sizler için de çok yararlı olabileceğini düşündüğüm için paylaşıyorum o videoları. Çünkü nasıl plan yapılabilir, işte on bir çalışırken T Y T çalışır mı, hangi kaynakları kullanmalıyız, hangi videoları izlemeliyiz gibi bir sürü şeye ulaşabiliyorsunuz. Çünkü sizin yerinize ben koçuma sormuş oluyorum ve koçum da hem bana cevap vermiş oluyor hem de sizlere cevap vermiş oluyor aslında. O yüzden kanalımdaki Kant Akademi linkinden ulaşabilirsiniz. Aşağıya koyacağım. Şurada, şuraya ya da şuraya da koyacağım. Arkadaşlık ilişkileri, arkadaş edinme, bu tarz durumlar için verebileceğin tavsiyeler var mı? Benim hep uyguladığım bir tavsiye, e, taktik var. Çok basit bir taktik. Yeni bir ortama girdiğim zaman her zaman yanıma bir kitap alırım. E, sevdiğim bir kitap alırım ama yani konuşabileceğim bir kitabı alırım yanıma. Ya da okumadıysam da yani bir kitap alırım, tamam mı? Yan, yanınıza bir kitap alırım. Ve onu böyle koyuyorum masanın ortasına. İlla ki yanınıza kitapla alakalı konuşmak için gelecek biri olacaktır. Hiç şaşmaz. Şeyma'yla kursta o şekilde tanıştık. Yani kitabın içinde, o gün götürdüğüm kitabın içinde Şeyma'nın Instagram Adresi yazıyor. Hani o kitap sayesinde tanıştık. sekizinci sınıfta yine bir kurs zamanında arkadaşlarımla Genç Elitler serisini okuyordum. O kitap serisiyle tanıştım. Ayça'yla da o şekilde tanıştım. Yani Ayça'yla online zamanda tanışmıştık ama kitaplar üzerine de çok fazla sohbet geçirmiştik. Yani kitap her şeyin yolunu açıyor. Hele bilindik bir kitap götürürseniz insanlar da okuduysa çok fazla sohbet edersiniz. Çok klasik bir taktik ama işe yarıyor mu yarıyor. Gerçek işe yarıyor. Ben bunu bilmeden yapıyordum çünkü çok kitap okumayı seviyorum ve çok kitap okum kitap okumayı çok seviyorum. Her zaman yanımda kitap taşıyordum ama daha sonrasında bu hani insanlarla arama bir yakınlık katıyor. <laughs> Bunu ben dedim her zaman yapayım. Hiç şaşmadı. Her zaman oluyor ama e, arkadaşlık ilişkileri hakkında verebileceğim tavsiyeler. Verebileceğim tavsiye bilmiyorum. Ben herkesle genel olarak iyiyim. Kötü olduğum insanlarla da direkt kötüyüm. Yani beni sevmeyen bir insan varsa direkt beni sevmiyordur. Sevenler de çok seviyordur. Çünkü e, hoş sohbeti olan bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani konuşulabilir bir insan olduğumu düşünüyorum. Arkadaş olacaksanız her türlü olur. Biz şimdi Ayça'yla e, online zamanda tanıştık ama arkadaşlığımız hiç kesilmedi. Yani çok samimiyiz şu anda. Bu birbirimizin gerçekten hani uyumlu özellikleri olduğu için birbirinin hani yapboz, yapboz parçası gibi derler ya, hani birbirimizi belli kısımları tamamladığımız için böyle oluyor. Olacağı varsa olur, olmayacağı varsa olmaz. Yani öyle söyleyeyim. Ama bence kitap taktiğini uygulayın. Vallahi işe yarıyor. Diğer soruya geçmemiz gerekirse şu ana kadar en çok zorlandığın sınav hangisiydi? Şimdi bir düşüneyim diyeceğim ama çok belli. Sınav haftası vlogunu izlediyseniz bile çok belli. Biliyorsunuz cevap coğrafya. Yani bir eşit ağırlıkçı olarak <laughs> coğrafya sınavının kötü geçmesi de çok trajikomik bir olay bu arada ama yani coğrafya hocamız Seydişehir'i sormuş. Sınav haftası vlogunu izleyenler bilir. Şuraya da şuraya koyacağım. Ben nereden bilebilirim Seydişehir'i? Yani o videonun altına işte ben de Seydişehirliyim yazan çok kişi olmuş ama ben Seydişehir'in Konya'da olduğunu gerçekten bilmiyordum. İzlediğim hiçbir videoda yoktu. Çözdüğüm üç kaynağın ve kazanım kavramı testlerinin hiçbirinde yoktu. Seydişehir nereden aklınıza geldi hocam onu da bilmiyorum ama yani bütün sınav haftası vlogu boyunca Seydişehir'den bahsettim. En zorlandığım sınav o. Yani hani puan ortalaması olarak bakıldığında şu an girilen sınavlarımın puanlarına baktığımda en düşük notum coğrafyadan. Yani tabii belki size yine düşük gelmez ama düşük yani onların arasındaki en düşüğü o. Sence en öğrenci dostu şehir neresi? Bu videoyu şu an arkadaşlarım izliyorsa eğer ki vereceğim cevabı çok net bir şekilde söylediler. Söyleyin arkadaşlarım. Eskişehir arkadaşlar. Şu anda ailem gelip dese ki kalk bavulunu hazırla Eskişehir'e gidiyoruz deseler. Ne? Neden gidiyoruz? Niçin gidiyoruz? beş N bir K hiçbir soruyu sormam. Direkt hazırlanır giderim. Çünkü şu hayatta gördüğüm dünyanın en güzel şehri Eskişehir. Eskişehir'e hiç gitmediyseniz gidin. Yani benim hakkımda yine gereksiz bilgilerden biri. Eskişehir'e bayılıyorum. Eskişehir o kadar güzel bir şehir ki. Yani adı üstünde çok eski bir <laughs> şehir ve çok güzel bir şehir. Tamamıyla öğrenci dostu. Yani en öğrenci dostu şehir zaten Eskişehir. En güzel şehir de Eskişehir. Eskişehir çok güzel. Artık Eskişehir demekten dilimde tüy bitti ama çok güzel bir şehir. Yani İzmir, Çanakkale, işte Bursa, Ankara da çok öğrenci dostu şehirlerden bazıları. Ama en çok Eskişehir. Matematikte konuyu anlayıp soruyu çözememek çok zor. Sende nasıl oluyor? Ben de eşit ağırlıkçıyım. Bende de aynısı oluyor. Yani izliyorum bir yerden, yani siz de izliyorsunuz işte rehber matematik, Merkut Hoca fark etmez. Sonra en kolay kaynakta bile soru çözememiş oluyorum ya da okulda dinleyip geldiğimde yine soru çözememiş oluyorum. Bunu nasıl hallediyorum? Tavsiyemi sormamışsın ama olsun, tavsiyemi de vereyim. Yani bunu nasıl halledebilirsiniz? O videoyu izledikten sonra soru çözüm videosu izleyebilirsiniz. Soru çözüm videoları gerçekten çok faydalı.
Yani sadece matematik bazında değil, matematik için evet faydalı ama mesela edebiyatta da soru çözüm videoları izlediğinizde özellikle hikaye ünitesi için çok fazla yazar eser görüyorsunuz ve faydalı oluyor bu da. Ya da kolay bir kaynağı alıp onun soru çözümlerine bakabilirsiniz ki oradan da birkaç soru tipi öğrenebilirsiniz. Yani mesela atıyorum açtığınız bir testte on iki tane soru var. İşte birinci soru, ikinci soru, dördüncü soru, yedinci soru işaretlediniz. Onların soru çözümlerine baktınız ve onların soru tiplerini anlayabilirsiniz ve bu şekilde diğer soruları çözmeniz de daha da kolaylaşır. Zaten işte soru tipleri öğrendikçe, yani bence soru tipleri önemli zaten matematikte, soru tipleri öğrendikçe ve yanlışlarınızı da buldukça kolay bir şekilde halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii kolay bir şekilde değil bu arada. Çok zor bir şekilde ama daha kolaylaşabilir belki. Ve bu şekilde videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve ayrıca kanalıma videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka videoda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.